Yine bir soruyla devam edelim. 18 Ekim 89 tarihinde SSK'lı olarak işe girdim. Halen çalışmaktayım. 23 Nisan 65 doğumluyum. 25 yıllık sigortalılık ve 51 yaşa tabiyim. Biliyor zaten onu, kendisi biliyor. 5450 güne tabiyim. Bunu biliyorum.
Hı hı. Erkek mi izleyicimiz?
Ancak evet, erkek bir izleyicimiz.
Hı hı.
Emekli maaşımın gün geçtikçe düşeceği söyleniyor. Maaşı emekli olmama 14 ay var. Yani 14 ay sonra emekli olacak. Onu da biliyor izleyicimiz.
Evet.
Bundan sonra SSK primi yatırmalı mıyım? Zararı var mı? Yoksa zararı yok mu? Normalde prim günüm 9000 günü geçiyor. Özgür Karlı sormuş. Tabii çalıştıkça prim emekli maaşı düşüyor.
Şu anda primi tamam olduğu için yaşını beklediği sürece prim ödemesine gerek yok.
Ama mecbur çalışıyordur büyük ihtimalle. Şu tavsiyede bulunsak daha da hoş olabilir diye düşünüyorum kendisine. Çünkü asgari ücretten bildiriliyorsa Sosyal Güvenlik Kurumu bilgisayarı günlük kazanca bakıyor.
Evet.
Bu sebeple 1200 lirayı 5 gün bildirirse emekli maaşı artmış olacak.
Doğru. Daha iyi. Günlük kazancı artacağı için emekli maaşı da artacak.
Aynen öyle.
Evet.
İzleyicimize madem prim ödemek zorundasın diyelim.
Hı hı.
O durumda kendisinin mutlaka işvereniyle konuşarak benim 30 gün bildirme, 1200 lirayı 5 gün bildir, günlük kazanç 260 lira olsun, böylece ileride alacağım emekli maaşı artsın deme şansımız yüksek.
Evet.
Yine Tahsin Bey sormuş Nimet Hanım. 22 Mayıs 65 doğumluyum. İş günüm 6430. SSK girişim 18 Ağustos 91. Askerliğimi yatırırsam emeklilik zamanım değişir mi demiş.
Beyefendi 91 Ağustos giriş tarihine göre 25 yıl 53 yaş 5600 güne tabi.
Evet.
Eğer askerliğini bu tarihten önce yapmış ise kendisi,
Muhtemelen öyledir. Çünkü 65 doğumlu.
bu tarihten önce yapmışsa yaşı 52'ye çekecek. Yine primi 5525 olacak ama zaten primi yeterli.
Hı hı.
Askerliğini borçlanarak yaşını 52'ye çekip 52 yaşında emekli olabilir.
Yani 22 Mayıs 2017 günü askerliği ödemek şartıyla emekli olacak.
Evet.
Ödemezse 2018 yılında emekli olacak.
53 yaşında emekli olacak.
Evet. Bir SMS'lerimizi yenileyelim. Yine çünkü çok sayıda arkada birikti. Can sormuş. 26 Eylül 73 doğumluyum. 1 Şubat 90 tarihinde 3 aylık SSK girişim var. 1994-2005 yılları arasında yani yaklaşık 9 yıl Bağkur'um var.
Hı hı.
Bu arada 2001 yılından beri SSK'lı çalışmaya başladım. Kurumların birleştirilmesi yasası çıktığında dilekçeyle SSK primlerimi Bağkur'un aktarıldı.
Tamam.
Buradan 10 yıl 10 ay 25 gün Bağkur'um var. Ben 9 tahmin ettim ama 10 çıktı.
Hı hı.
Hatta üste 2000 küsur lira para aldım. Demek ki çakışan yıllardan prim almış.
Para aldı.
Evet. Şu an belediyede taşeron olarak çalışıyorum. 2200 gün SSK'm var. Fiili çalışmayı doldurduktan sonra çalışırsam yaşım dolduğunda maaşım düşer mi? Bu arada asgari ücretliyim demiş.
Aynı şey diğer izleyicimiz gibi.
Biraz önceki gibi çalıştıkça maaşı düşecek kendisinin. İşe giriş tarihine göre 25 yıl 52 yaş 5525 güne tabi beyefendi.
Hı hı.
Yine yapabiliyorsa işvereniyle konuşarak günlük kazancını artırıp maaş artışı yapılabilir.
Hı hı.
Burada şöyle bir detay var hocam. 07 puantaj koduyla bildirilirse genel sağlık sigortası için aradaki fark kadar borç çıkmaz.
Evet, bu da önemli bir ayrıntı. Doğru söylüyorsun. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu'na 30 günden eksik bildirilirsek, 30 günden eksik bildirildiğimiz dönemler için bize genel sağlık sigortası borcu çıkarıyor. Senin de söylediğin gibi kod 7 puantaj kaydıyla bildirirsek Sosyal Güvenlik Kurumu bize genel sağlık sigortası prim borcu çıkaramıyor.
Evet. Bildirim yapılırsa.
3 Mayıs, bugün hep 70'lerden gidiyor.
Yine mi 70 hocam?
Evet, 3 Mayıs 1970 doğumluyum. 1993'ün 7. ayında sigorta girişim var. Dolu dolu 20 yıldır aralıksız çalışıyorum. Ne zaman emekli olurum demiş. Halil Çetin Niğde'den bir erkek izleyicimiz. 93'ün Temmuz girişiymiş Nimet Hanım.
93 Temmuz girişine göre 25 yıl 54 yaş 5675 güne ihtiyacımız var.
Günü zaten doldurmuş. Demek ki 54 yaş bekleyecek.
Yaşını bekleyecek.
3 Mayıs 2024. 70 doğumlu olduğuna göre 3 Mayıs 2024'te emekli olacaksınız.
Evet.
Halil Bey, bundan sonra prim ödeseniz de ödemeseniz de gününüz dolmuş çünkü. Ama tabii diğer izleyicimize izlediyseniz asgari ücretten prim ödeniyorsa ileride alacağınız maaş gün be gün, ay be ay düşüyor. Nimet Hanım'ın tavsiyesi vardı biliyorsunuz. Eksik gün bildir, kod 7'den bildir. Ona uyarsanız daha iyi olur. İyi günler demiş Fahrettin Perinçek. 1961 doğumluyum. 1984 SSK girişim var. Toplam prim günüm 3400. Ne zaman emekli olurum demiş. Aslında 84 giriş.
Erkek mi izleyicimiz?
Evet, evet. Fahrettin Perinçek 61 doğumlu. 84 SSK var ama derdi gün sayısı 3400 günü var.
5225'e tamamlaması lazım hocam. Askerlik borçlanmasıyla bunu yükseltebilir prim gününü.
Hı hı. Hı hı.
Normalde 48 yaş 25 yıldan doldurmuş.
48 doldurmuş, 25 yıl doldurmuş ama 3400 günü var. 5225 gün tamamlayacak.
Askerlikle primini arttırır. Kalan günlerinde SSK'lı bir işe girip çalışarak primini tamamlayıp emekli olabilir.
Hı hı. Veya alternatif 3400 günü 3600'e tamamlayıp 60 yaşı.
3600'e tamamlayıp 15 yıl 3660 yaştan emekli olur.
O da 61 doğumlu, 2021 yılı yani. Yani Fahrettin Bey, ya 200 gün daha prim öde, 2021 yılını bekle, 60 yaşını, ya da Nimet Hanım ifade ettiği gibi askerliği öde, var olan gününü 5225'e tamamla, 5225'e tamamladığın gün emekli olacaksın. 10 Ağustos 1987 SSK girişliyim. 6150 günüm var. Epey de günü varmış. Halen de çalışıyorum. Ne zaman emekli olurum? Emekli olunca çalıştığım için maaşım düşer mi? Ercan Kılınç demiş. Ne zaman emekli olacağını 87 girişine göre 1 Ağustos, 10 Ağustos 87 Nimet Hanım.
10 Ağustos 87 girişine göre 50 yaş 5375 güne tabi beyefendi.
Hı hı.
Prim günlerini tamamlamış.
Doğum tarihi kaçtı hocam?
Söylememiş doğum tarihini. 50 yaşını ne zaman doldurduysa.
Söylememiş. 50 yaşını doldurduğunda normal şartlarda emekli olur. Yalnız burada primini tamamlamış, maaşını yükseltmek için biraz önce belirtmiş olduğumuz gibi kod 7 puantaj kaydıyla günlük kazancını yüksek göstererek ileride alacağı emekli maaşını da arttırabilir.
Peki. 2001'in son aylarında yüksek prim ödeyerek karayollarından emekli oldum. Bugün aynı yerden emekli olanlar 2800 TL maaş alıyor. Ben aynı prim ödedim, 1600 TL alıyorum. Bu uçurum nasıl kapatılacak demiş bir izleyicimiz. Evet sevgili izleyiciler. 2000 yılına kadar Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sigorta primleri esas ücret yani spekler tavanla taban arasındaki fark 1'e 6, 1.6 yani taban 1000 liraysa taban 1600 liraydı. O yüzden yelpaze çok dardı. 2000 yılından sonra bu önce 3 kata, sonra 4 kata, sonra 5 kata, şimdi 6,5 kata çıktı. Yani en düşük ücret 1000 liraysa en yüksek ücret 6500 lira, 6,5 kat. Yelpaze genişledi. Bu sebeple yüksek ücretli olup da tavan ücret mesela 6.000, 7.000, 8.000 lira ücret olanlar için söylüyorum. 2000 yılından sonra çalışmalar ne kadar çoksa emekli maaşları o kadar yüksek olur. Bu uçurumun kapanma şansı ancak intibak yasasıyla olur. Biliyorsunuz 31 Aralık 99 gününden önce emekli olan için olması gereken kadar değil ama birazcık da olsa bir intibak farkı verdiler. Ama 2000 yılı ve sonrasında emekli olanlar için bir intibak farkı vermediler. Asıl intibak ise 2000 yılı ve sonrası, hatta 2008'den sonra emekli olanlar için gerekiyor. Siz de madem Türkiye demokratik bir ülke diyorlar, madem Haziran'da seçim var, siz de siyasi partilerden 2000 yılından sonra emekli olanlara hangi parti intibak vaat ediyorsa veya seçimden önce veriyorsa oyunuzu buna göre kullanırsınız. Bunun başka yolu yok çünkü 2000 yılından sonra emekli olan yaklaşık 4,5-5 milyon vatandaşımız var. Eşlerle beraber 10 milyon yaparlar. Demokratik bir ülkede örgütlenirseniz, biz intibakımızı istiyoruz derseniz vermek zorundalar.
İnsanların hocam iş korkusu kaybıyla doğruyu söyledikleri bir gerçek ama ileriye dönük düşündüğümüzde emeklilik yaşımız, primimiz, bugün sağlıklıyız ama yarın başımıza ne gelir bilemiyoruz. Bunları da düşünerek hareket etmemiz lazım.
Yani hakkımızın peşinde olacağız.
İşverenimize saygısızlık etmesin diye düşünüyoruz ama işverenimiz bizim ileride alacağımız emekli maaşından tutun da emekli olacağımız yaşa kadar her şeyi, hakkımızı o günden itibaren elimizden alıyor. Biz bu hakkı ona veriyoruz.
Evet, haklısın. Haklısın. Hattımızda da İsmail Bey var Yozgat'tan. İsmail Bey buyurun efendim.
İyi günler sevgili hocam.
Bir mukabele buyurun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Allah'a şükür, siz nasılsınız?
Biz deyiz hocam, sizin sesinizi duyduk da daha güzel oluyor. Sen bir koca çınarsın Türkiye Cumhuriyeti'nin efendim.
Sağ ol İsmail Bey, çok teşekkür ederim. Buyur kardeşim, seni dinliyorum.
Hocam benim şimdi çalışıyorum ben, 5850 iş gücüm var.
Tamam.
1550'de Bağkur'um var.
Bu 1550 Bağkur SSK'dan önce mi sonra mı?
Önce.
Güzel, sorun yok. Doğum tarihi ne İsmail Bey?
1954 hocam.
Ay ve günü söyler misin?
Ayı günü bir sabret hocam, ne cüzdanı bir bakayım.
Peki ilk SSK veya Bağkur mu başladı?
Anlamadım.
Önce SSK mı vardı, önce Bağkur mu vardı? Önce hangisi başladı?
Önce Bağkur hocam.
Hangi yıldan hangi yıla kadar?
86'dan 93'e kadar efendim.
Sen şimdi 54 doğumlusun. 86'dan Bağkur'un var. Niye emekli olmuyorsun İsmail Bey?
Evet.
Günün de var, her şeyin var.
Hocam 6. ayın 3'ü 1954.
54 diyorsun değil mi?
Buyur.
54 doğumlusun.
Evet.
61 yaşında, evet.
Şimdi İsmail Bey, 86'da girenler 49 yaşında emekli olurlar. Sen zaten 60 küsur yaşındasın. Niye emekli olmadın bu gün sayısıyla?
Biraz artırım diye şey yaptım. Aylık ne kadar olabilir? Bir onu sevgili hocam sizden bunu öğrenmek istiyorum ben ya bir.
Peki o 5850 gün SSK asgari ücretten mi yatıyor, daha yüksekten mi yatıyor?
Yok, yüksek primden, tavandan, yüksek tavandan yapıyor. İşçi sınıfındayız.
Peki tamam, kaç para? Tavan dediğin şey kaç para?
Şura bura 3 milyar, 3 milyar 200 falan oluyor. Bu da yalnız 2 milyar 27 vergi matrağı %27'ye geçiyor yani.
Tamam. Şu anda sen eline ayda net kaç para geçiyor?
Elime 2 milyar 200 efendim.
Demek ki 3500 lira gibi bir brütün var. Bu şu demek, bu verdiğim bilgilerle hep geçmişte böyleyse yaklaşık 1750-1800 lira gibi bir emekli maaşın olur.
Evet. Oldu hocam. Teşekkür ederim sevgili hocam.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah. Yozgat'a selamlar.
Oldu. Oldu. Sen de selam söyle bütün sosyal demokratlar efendim.
Eyvallah. Ali Bey, ben Ömer Bircan. 1971 doğumluyum. İşe girişim 24 Aralık 86. Çok erken girmiş, 15 yaşında işe girmiş Ömer kardeşim. Halen çalışmaktayım. Ne zaman emekli olurum? 7600 günüm var diyor izleyicimiz. Ömer Bircan, 71 doğumlu, 86 girişli. Ama 86'nın Kasım'ı değil, Aralığı.
15 yaşında 86'nın aralığında girmiş ama 15 yaşında girmiş dediniz hocam.
Aralığına girmiş. Hiç önemli değil, onun önemi yok. Çünkü 86 Aralık olduğu için biz 86 Aralık'a bakacağız.
25 yıl, 50 yaş 5375'e tabi beyefendi.
Yani 50 yaşında emekli olacak.
Primi tamamlamış ama 50 yaşını bekleyecek.
Hı hı. Yani 1971 doğumlu olduğuna göre 2021 yılının aynı hangi ay ve günde olsa emekli, hangi ay ve günde olsa emekli olacak.
Doğum tarihinde doğum tarihinde emekli olur.